Herkese merhaba dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Hollandaca Öğreniyorum adlı kanalda sizlere Hollandaca voorzetsels yani edatlar, bunları göstermeye çalışacağım. Öncelikle edatların Türkçe karşılığını öğreneceğiz. Daha sonra bir örnek cümleyle onu pekiştireceğiz. Ardından da bir küçük alıştırma ile onu zihnimizde oturtmak için küçük bir quiz tarzı sınav şeklinde büründüreceğiz. Hazırsanız değerli dostlar hemen başlayalım. Basit bir şekilde ele aldığım edatlar konusunu umarım sizlere daha faydalı hale getirmek için bir sonraki derste daha iyisini sunmaya çalışırım diye düşünüyorum. Bundan dolayı değerli dostlar kanalıma abone değilsiniz, abone olmayı unutmayın lütfen. Ve bir like, bir yorum da sizden gelirse kanalımın birçok insana ulaşması adına büyük bir fayda sağlamış olur sayenizde. Değerli arkadaşlar, konumuza dönecek olursak Hollandaca'da birkaç önemli edat vardır. Bu edatlar İngilizce olarak prepositions ya da Hollandaca olarak voorzetsels olarak karşımıza çıkar. Yani Türkçesi edatlar dedik. Şimdi dostlar bu edatlara birlikte bakmak için hep birlikte hemen başlayalım. İlk edatımız arkadaşlar bakacak olursak onder. Onder. Değerli dostlar, onder altında demek. Bir eşya bir şeyin altında, herhangi bir şey bir şeyin altında. Örnek cümlemiz The cat zit onder the doos. The cat zit onder the doos. Kedi kutunun altında. Buradaki üç nokta şu anlama geliyor. Altında oturuyor ya da altındadır. Çünkü orada zit kalıbı da var. Ama siz sadece altında olarak anlayın. Şimdi küçük sorumuza gelelim. Küçük alıştırmamıza. The cat zit bla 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 the doos. For gelir mi arkadaşlar? Hayır. Peki ver? O da gelmez. The cat zit ver the doos. Pek uygun değil. Son örneğimiz ya da son şıkkımız onder. Doğru cevap arkadaşlar onder. The cat zit onder the doos. Hemen diğer edatımıza geçelim. Voorzetsel'e. Op. Bunu bir önceki derslerde size göstermiştim ayrıntılı olarak. Üzerinde demek op. Örnek cümlemiz The cat zit op de doos. The cat zit op de doos.
Kedi kutunun üzerindedir. Kedi kutunun üzerinde ya da kedi kutunun üzerinde oturuyor diye de düşünebilirsiniz. Hemen alıştırmamıza geçelim. Alıştırmamız verilen örneğin benzeri, hatta yüzde doksan aynısıdır diyebiliriz. The cat zit bla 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 demek nokta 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 the doos. The cat zit op de doos. Nee. Uygun değil arkadaşlar. The cat zit on the doos. On İngilizce bir kelimedir arkadaşlar. Nee diyebiliriz. Peki the cat zit op de doos. Evet arkadaşlar. Bu voorzetsel tam buraya uygun bir edattır. Değerli arkadaşlar, hemen bir sonraki edatımıza bakalım. Voor. Voor. Bir şeyin önü, önünde, ön kısmı. Bu şekilde algılayabilirsiniz arkadaşlar. Örnek cümlemiz The cat zit voor de doos. The cat zit voor de doos. Kedi kutunun önündedir. Kedi kutunun önünde. Kedi kutunun önünde oturuyor da diye düşünebilirsiniz. Hemen alıştırmamıza bakalım. The cat zit de doos. The cat zit voor de doos. The cat zit voor de doos. Burada kelime eksikliği var arkadaşlar. Hece eksiği, yani harf eksikliği var. The cat zit voor de doos. Nee. The cat zit voor de doos. Ja, precies. Cevabımız voor. Son şık arkadaşlar. Gülen yüzden de fark edebilirsiniz. Dostlar, birlikte çalışıp birlikte ilerlemek bir yönüyle zor olsa da bir yönüyle de eğlenceli diyebiliriz. Hemen sonraki edatımıza bakalım. Voorzetsel'e. Achter. Achter. De kat zit achter de doos. De kat zit achter de doos. Kedi kutunun arkasında. Kedi kutunun arkasındadır. Ya da kedi kutunun arkasında oturuyor. Yani achter arkasında. Alıştırma gelsin o zaman. The cat zit bla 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 de doos. Achteruit. De kat zit achteruit. Verang veya achter. Evet dostlar. Naast. Naast. Yani yanında. Yanında demek arkadaşlar. Naast. The cat zit naast de doos. The cat zit naast de doos.
Kedi kutunun yanında oturuyor. Kedi kutunun yanında. Kedi kutunun yanındadır. Hemen alıştırmamıza bakalım. The cat zit bla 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 the doos. Ne gelebilir buraya? Şıklara bakalım. Şıkları alalım. Joker hakkımı da kullanmak istiyorum diyebilirsiniz. Past. Nee. Nee. Niet past. Juist. Nee. Dat is niet mogelijk. Naast de kat zit naast de doos. Ja, dat kan ook. En dit is juiste antwoord. Naast. Dedikten sonra dostlar in. In'i herkes biliyor zannımca. In, içinde. İçinde. The cat zit in the doos. The cat zit in the doos. Kedi kutunun içinde. Kedi kutunun içinde oturuyor. Kedi kutunun içindedir. The cat zit in the doos. Hemen diğer alıştırmaya geçelim o zaman. The cat zit bla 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 the doos. Hemen cevabının in olduğunu görüyorsunuz zaten. Ama biz yine şuraya pin yazalım. Mümkün değil. Hmm, zin, nee. Dit is niet mogelijk. En in. The, the cat zit in the doos. In arkadaşlar cevabı. Değerli dostlar, çalışmalarımız bu şekilde devam ediyor. Umarım gerçekten zevk alarak e, izliyorsunuzdur. Sizler için faydalı bir şekilde kaynaklar oluşturmaya çalışıyorum. Desteğiniz her zaman benim için önemlidir. Tussen, tussen arasında. The cat zit tussen de dozen. Bakın arkadaşlar, doos bir kutu, dozen iki kutu. The cat zit tussen de dozen. Kedi kutuların arasındadır. The cat zit tussen de dozen. Kedi kutuların iki kutunun arasındadır da diyebiliriz. De ama orada sayı olmadığı için sadece kutular diyelim. Hemen alıştırmaya geçelim. The cat zit de doos. Bakın arkadaşlar, ilk örnekte ben dozen'ı vermiştim ama ikinci örnekteki yazım hatası var orada. Doos değil, dozen olacak. Neyse, the cat zit tussen de doos olmaz. The cat zit passen de doos olmaz. The cat zit tussen de dozen. Kedi kutuların arasındadır.
Aslında kutunun arasında da olabilir. Yani neden olmasın ki, bir kutu var, onun arasına girmiş. Neyse, uit. Uit'e bakalım. Uit arkadaşlar zaten çıkış demek. Evden çıkmak demek. Yani dışında. Evet, burada edat olarak karşımıza dışında olarak görelim. The cat springt uit de doos. Arkadaşlar spring zıplamak, hoplamak, atlamak. O halde the cat springt uit de doos. Kedi kutunun dışına atlıyor. Kutunun dışına zıplıyor. Zıplıyor hayvancağız. Biz de onu görmüşüz. Onu cümle olarak buraya yazıyoruz ve öğreniyoruz. Allah'ın hikmeti işte. Zıplayarak bize Hollandaca öğretti adam. Neyse, the cat springt de doos dedik. E hadi bakalım. Kedi kutudan, aslında burada spring van de doos. Gerçek Hollandaca cümle bu şekilde olur. Her neyin kafasıysa ben o an böyle bir cümleyi bu yazmışım. Neyse, the cat springt van de doos. The cat springt uit van de doos. Velhasıl kelam orada uit'in dışına, dışından, kedi kutunun dışına zıplıyor, hopluyor, atlıyor. Over, over, üzerinden. Bu bir köprünün üzerinden olabilir arkadaşlar. Uçağın işte yerin üzerinden uçması gibi düşünün. Neyse. The cat springt over the doos. The cat springt over the doos. Kedi kutunun üzerinden atlıyor. Hmm. Kedi damdan dama atlıyor. The cat springt over the doos. Kedi kutunun üzerinden atlıyor. Neyse arkadaşlar, bu soğuk esprilerin yanında size önemli olan şu edatları gösteriyor olmam ve sizin öğreniyor olmanızdır ya da pekiştiriyor olmanızdır. Daha fazlasını bilen arkadaşlar varsa dostlar yorumlara yazarsa ben de öğrenmiş olurum. The cat springt de doos örnek cümlemizde sonra alıştırma geldi. Peki the cat springt ver de doos olur mu? Ne? Olmaz. Niet mogelijk. The cat springt over de doos. Over ne ya? Nereden bulmuşsam bu kelimeyi? Her neyse. The cat springt over de doos arkadaşlar. Doğru cümlemiz over de doos. O gülen yüzün üstündeki kelime doğru kelimedir arkadaşlar. Doğru edattır. Aan. Aan. Üzerinde demek ama neyin üzerinde biliyor musunuz arkadaşlar? Duvarın üzerinde, yani yukarıdaki bir, bir şeyin yukarıda olma halinin üzerinde. Hemen örnek cümleye bakalım, daha iyi anlarız. The photo hanged on the muur. Bakın arkadaşlar, mür duvar. Amuda kalkmış duvar. Amuda kalkmış duvarın üzerine bir fotoğraf, bir resim, bir saat koymak istediğinizde op demiyorsunuz, on diyorsun. Yani fotoğraf duvarın üzerinde asılı, yani fotoğraf yukarıda, yukarıya doğru kalkmış bir duvarın üzerinde asılı duruyor. The photo hanged Op de muur demiyoruz arkadaşlar burada. Ondan sonra in de muur de demiyoruz. Over de muur de demiyoruz. Ne diyoruz? The photo hanged bij de muur hiç olmaz. The photo hanged down de muur hiç olmaz. Ne olur peki? Aan. Bakın arkadaşlar. Şak diye ezber çıktı karşımıza. Aan. O zaman ik ben aan de muur dediğimizde ben duvarın üzerinde asılı duruyorum gibi bir mana çıkar mı? Çıkar herhalde ama aan unutmayalım. Aan de muur, aan de muur. Tegen. Arkadaşlar aslında tegen karşı demek ama bunu over'la birleştirdiğimizde tegenover, yani karşısında. Hadi bakalım örnek cümleyi görelim. De hond zit tegenover de kat. Evet, beklediğimiz örnek cümle bu. Umarım bundan sonra bir şey çıkar. Köpek kedinin karşısında oturur. Muhtemelen kedi ve köpek örneğimiz bu cümleyle son örnek olmuş olur. The cat zit tegenover the, the, the hond zit tegenover the cat. Köpek kedinin karşısında oturuyor. The hond zit, hemen alıştırmaya bakalım. Regen over, yağmurun üzerinden ne? Diğer örneğe bakalım hemen. Zeggen over, hakkında konuşmak, söylemek ne? O zaman de hond zit tegenover. Tegenover. Değil mi? Karşısında. Tegenover karşısında. De hond zit tegenover de kat. Velhasılı kelam arkadaşlar. Ordunun dereleri akar yukarı yukarı mıydı? Öyle bir şarkı vardı herhalde ya literatürde aklıma gelen. Ve dersimizin sonuna geldik dostlar. Buradaki edatları alıp iki kutu çamaşır suyunda yıkadıktan sonra tertemiz bir şekilde güneşin altında kuruttuktan sonra ütüleyip giyerseniz arkadaşlar, Hollanda sokaklarında şakır şakır Hollandaca konuşursunuz. Bunun garantisini vermiyorum ama bunun en büyük garantisi sizsiniz. Ben bunu verebilirim. Çünkü benim azimli, gayretli, çabalayan izleyicilerim var. Bunu çok iyi biliyorum. Hepiniz o şekildesiniz. Dediğim gibi arkadaşlar, yıkamadan, sabunlamadan, deterjanlatmadan tek yapmanız gereken şey, açık ve net söylüyorum, bu edatları löp diye öğrenip şak diye konuşup çekinmeden Hollandalıların yüzüne atıp fırlatırsanız bu iş bu şekilde kapanmış olur. Son söylediğim cümleler parantez içi cümlelerdi dostlar. Hepinize başarılar dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Tot de volgende keer. Arkadaşlar bu Hollandaca dil bilgisi A bir A iki dersleri, yani gramer dersleri her pazartesi saat sekizde yayınlanacaktır. Bunu da buradan bildireyim. Kendinize iyi bakın.